Be gafiller, be aymazlar.
Türkçe bilmeyen sandığa gidiyor. Mal varlığı edinmiş, başta Suriyeli olmak üzere yabancı uyruklu bir şahsın vatandaşlık alarak Türkçe bile konuşamadan oy kullandığını, Türk evlatlarının geleceğini belirlediğini ifade eden İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel, bunu içine sindirenin Recep Tayyip Erdoğan'a, iktidara ve iktidar ortaklarına oy vermeye devam edebileceğini belirtti. En başta Suriyeli mülteciler olmak üzere Afganlı mültecilerin ülkelerine geri gönderilmesini isteyen, gerçekten milliyetçi, gerçekten ülkücü olan, gerçekten vatansever olan tüm herkesin sandıkta ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçiminde Recep Tayyip Erdoğan'a oy vermeme çağrısında bulunan İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel, Türk insanının Araplaşmasına müsaade etmemeliyiz, müsaade etmeyeceğiz de. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel ayrıca şunları söyledi.
Şurada içinde birazcık Türklük olan, birazcık kalbi olan insanlar, vicdanı olan insanlar, benim Türkiye'deki geleceğimi belirlemek için Türkçe bilmeyen, Türkiye'nin ne olduğunu bilmeyen insanların vatandaş olup da benim çoluğumun, çocuğumun ve gençlerimin, torunlarımın geleceğini belirlemesi zorunuza gitmiyor mu? Benim yemin ediyorum çok zoruma gidiyor. Vatandaşlıkta on ikinci madde varmış. on ikinci madde diyormuş ki, istisnalar dışında burada mal varlığı edindiği zaman Cumhurbaşkanı'nın onayıyla vatandaş olabilir. Arkadaş, bu Cumhurbaşkanı hiç mi masasından kalkmadı? Şakır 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 imza mı attı? Binlerce insan oy kullanıyor. Bir de sıraya girmişler, Türkçe bilmiyorlar. Türkçe bilmiyorlar. Be gafiller, be aymazlar. Yani Müslümanız diye geçiniyoruz, inançlıyız diye geçiniyoruz ama bizim kafir dediğimiz, bunlar cennete giremeyecek dediğimiz bu Avrupalılar kadar tırnağı olamıyoruz. Onların haklarını koruduğu kadar biz Türk milletini koruyamıyoruz. Bize yazıklar olsun. Oturduk televizyondan, sosyal medyada inliyoruz, izliyoruz orada. Adam Arapça konuşuyor. <coughs> Ve benim çocuklarımın, torunlarımın ve gençlerimin geleceği için oy kullanıyor. Bu seçim özellikle AK Parti'ye ve M H P'ye oy verenlere sesleniyorum. Eğer içinize siniyorsa, eğer yüreğinizde en ufak bir sızı olmuyorsa arkadaşlar AK Parti'ye de M H P'ye de oy vermeye devam edin. Hayırlı olsun devlete, millete. Hepinize.